Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, İyi misiniz? Ee, beni sorarsanız ben çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Çok şükür Allah'ıma şu Ramazan günlerde bol bol dua ediyorum, bol bol namaz kılıyorum. Oruç tutamıyorum çünkü e, benim bir hastalığım var. O K B yani kompulsif, obsesif kompulsif bozukluğu. Yani kö- beyinde kötü düşüncelerin tekrar etmesi. Susturamıyorsun beynini, durduramıyorsun beynini. Sürekli kötü düşünce, sürekli, sürekli, sürekli. sekiz senedir savaş veriyorum bu hastalıkla. Yani e, Miraç oğlum bir buçuk yaşındayken namaz kılarken bir başladı. Allah'ın sınavı işte. Yani başka sebeplerden dolayı baş, başladı. O bir şeysi oldu yani. Yani namaz kılarken derken Allah'ım herkese namaz kılmayı nasip etsin inşallah. Yani e, namazdan sonra kriz geçirdim. Namaz kılarken de namazdan sonra kriz geçirdim. Bir kriz geçirdim. O krizi anlam veremedim yani. Dedim ki bu ne? Sonra banyoya falan gittim. Allah'ım sen bana yardım et diye böyle sürekli tuvalet, klozetin üst, için üstünde oturdum. Allah'ım sen bana yardım et diye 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 ağlaya ağlaya. O an o gün başladı o hastalık ve sekiz sene boyunca devam etti. Ne yapsam ne etsem bitiremedim. Sohbetlerimi dinlemedim. Yani sohbetler derken O K B sohbetleri falan, şöyle yaparsan kötü düşünmezsin, böyle yaparsan kötü düşünmezsin falan filan. Okunmuş sular mı hazırlamadım kendime. Ayetel Kürsülü Felak, İnşirah Suresi, Nas Suresi, onlarla alakalı e, e, su hazırladım. Ve o suyu sürekli içtim. Başkasına da içtirmedim yani. De, dedim ki benim sularımı içmeyin. Ben çünkü düzenli olarak her Allah'ın günü, yani yenilerim de mesela bir buçuk litreye e, çok mu kötü hissediyorum kendimi, çok mu yorgunum, çok mu halsizim? Giderim suyun içine ayata, namazımı kılarım. İlk, ilk başta iki rekat şükür namazını kılarım. Ondan sonra Felak, Nas, İnşirah Suresi, Ayetel Kürsü'nü hepsini yedi defa okurum. Suya üflerim. Niyetimi de dileyeceğim ama. Mesela ben şey diledim. Allah'ım kötü düşüncelerden arındır beni. Ben bunu dile, dileyerek hep içtim yani. Bunu söyleyerek içtim duada. Allah'ım kötü düşüncelerden sen beni arındır diye sürekli. O gün içinde hep içiyordum. Ondan sonra aklıma gelirdi bir daha içerdim. Yani okurdum, üflerdim, gene içerdim. Ve e, gerçekten çok işe yarıyordu. Çok işe yarıyordu. Ama o belirli bir zamana kadar işe yarıyordu. Öyle ben içtim, kötü düşüncelerden arındım, e, bir daha içmeyeceğim. Öyle bir şey yok. Yani belki de psikolojikmendir, bilmiyorum. Ben biraz dini şeyleri çok seve, sevdiğim için belki de psikolojikmendir. Ama şu var, ben Ankara'da yaşıyordum. Ee, tekstil alanında gene benim mesleğim. Ben bunu hobi olarak yapıyorum. Çok seviyorum. Arkadaşlar, Ankara'dan geldim. Hastaydım. Çok hastaydım. Psikiyatriste iki hafta yattım. Kendimi bilmez haldeydim. Hiç kimseyi görmek istemiyordum. Hiç kimseyi hem de.
Ama ne oldu? Ee, bir doktor, Allah karşıma bir doktor çıkarttı. Ben dedim ki şu andaki hayalim ilk başta şu psikolojik rahatsızlıktan kurtarmak kendimi, kurtulmak Allah'ın izniyle. İkincisi ise ünlü olmak. Bu iki hayalim vardı. Buraya geldik. Doktor öylesine bir doktor yani. Ha ben de bir kere şeyi araştırıyorum. Bak sakın ben kullanıyorum diye bunları alıp kullanmayın ha. Doktor kontrolü olmadan hiçbir şekilde kullanmayın. Kullanılmaz çünkü. Daha kötü şeyler açar yani başınıza. Delirirsiniz Allah muhafaza. Geldim buraya, randevumu aldım ama ben ne kadar kötüyüm. Sürekli kriz, kriz, kriz üstünde kriz, kriz üstünde kriz. Saniyem, günlerim, haftalarım bu krizlerle geçti. Allah'ım dedim dayanamıyorum artık. Yani ben intihar etmeyi düşünüyordum artık yani. Allah korusun, Allah kimseye vermesin bu şeyi. İntihar etmeyi düşünüyordum. Hatta eşime diyordum ki ben çok kötüyüm. Ben çok kötü, bunaldım, sıkıldım. Ben ne yapacağım? Bana yardım et ne olursun diyordum. O da diyordu ki ben ne yapabilirim ki senin için aşkım? Ah de, diyordu hani elimden bir şey gelse de yapsam senin için. Ondan sonra e, diyordum ki O K B'nin en iyi ilacı nedir diyordum. Ondan sonra anafrelin çıkıyordu. Allah Allah diyordum, bu anafrelin ne? Yani kimler ne kullanmış, nasıl kullanmış araştırıyorum. Kadınlar kulübüne yazıyorum, oraya gidiyorum, buraya gidiyorum, araştırıyorum. Tabii kullanmıyorum alıp da. Doktorumun günü geldi. Doktoruma gittim. Dedim ki ben böyle böyle çok kötüyüm. Beni yatırmanızı istiyorum. Kendimi tedavi olmadan kalkmak istemiyorum. Ben çocuklarımın karşısına yeni bir anne olarak çıkmak istiyorum diyordum. Tamam dedi. Yatırdık. İlaçlarımın hepsini değiştirdi. Hepsini bir anda pat diye kesti. Başka ilaçlara geçtik. Ben korkuyorum tabii ki. Bu ilaçları pat diye kestik. Bu ilaçları kesmenin sonucunda daha kötü şeyler doğurmaz mı diye. Doktoruma soruyorum. Doktoruma ki merak etme. Bizim kontrolümüz altındasın. Ondan sonra o ilaçları içtim. Tabii o arada e, okunmuş suyla beraber içiyorum ilaçlarımı. Sadece su niyetine değil yani. Niyet ediyorum. Okunmuş suyumu hazırlıyorum. Onlarla beraber içiyorum. Ve bana bir haftada toparladım kendimi. Bir haftada. Yalan değil. Bir haftada. Toparladım. Çok iyi oldum. Sürekli namazımı da kılıyorum. Hiç ihmal etmiyorum ama. Yani Allah'ıma çok şükürler olsun. Çok iyiyim şu anda. O kadar iyiyim ki. Ee, doktorum, benim doktorum O K B hastasıysanız benim Denizli'de bir doktorum var. Baran Özer diye bir doktor. Ee, ben ona tedavi oluyorum. Onunla sürekli, ona gidiyorum sürekli. Arkadaşlar böyle hastalıklarınız varsa bana yazın. Size yardımcı olmaya çalışırım. Ve abone olun bana. Yorumlara bu hastalıklar varsa yazın. O K B'ni çok iyi bilirim, o O K B'yi. Takıntı hastalığını çok iyi bilirim. Kötü düşünce hastalığını çok iyi bilirim. Ben dediğim gibi sekiz senedir bu hastalıkla uğraşıyorum. Ve çok şükür artık bitti. Allah'ıma hamdolsun, şükürler olsun. Ve arada okunmuş su yapın kendinize. Ama onu kimseye içittirmeyin. O büyü niyetine geçiyor. Onu içittirmeyin. Büyüye karşıyız. No. Kesinlikle hayır.
Biz kendimiz hazırlıyoruz, kendimiz içiyoruz. Bu yani git psikiyatriste de ki bende O K B var. Baran Özer diyorum bak, özel gönlümde Baran Özer. Git o psikiyatriste, bende O K B var de, o sana ilaçlarını şey, çok da iyi bir doktor olduğu için onu öneriyorum size. Ama kesinlikle ve kesinlikle ilaçları doktor kontrolsüz asla kullanmayın. Kesinlikle. Kime hangi ilacın yarayacağını siz bilemezsiniz. Senelerdir okumuş o doktorlar o ilaçları şeyleri. Yani hiç kimse bilemez. Öyle işte arkadaşlar. Bugün de böyle konumuzu kapatalım. Dediğim gibi yorumlara abone